Değerli seyirciler, şimdi yeni bir kanalda, yeni bir YouTube kanalında hakikaten önemli bazı röportajlar, önemli bazı sohbetler gerçekleştireceğiz. Ve bunun Türkiye'de yatırım kültürüne, fon yönetimi kültürüne, portföy yönetimi mantığına bir faydası olacağını düşünüyoruz. Finansal okuryazarlıktan bir derece daha ileri izleyiciler için bunu yapıyoruz. Ama her düzeydeki izleyicimizin konuyu anlamasını ümit ederek konularımızı ve konuklarımızı seçeceğiz. Efendim, ilk konuğum burada ev sahibi aslında konuktan çok Halim Çün, Inveo Portföy'ün genel müdürü. Aynı zamanda benim çok uzun yıllardan beri hem dostum hem de kendisini portföy yönetim, fon yönetim e, kabiliyetlerini, kariyerini e, hayranlıkla seyrettiğim, e, izlediğim birisi. Şimdi dolayısıyla onun e, e, vereceği bilgilerden hepimiz yararlanacağız diye ümit ediyorum. Hoş geldiniz Halim Çün.
Hoş bulduk, hoş bulduk Cüneyt.
Peki. Şimdi hemen e, bu YouTube'da işin kısası, peşrefsizi e, makbuldür. Hemen konuya girelim. E, Önce e, Inveo Portföy olarak böyle bir YouTube kanalını e, oluşturmanızın ve bu tür e, yayınların e, yayınları yapmanızın e, amacı ve yayın politikası hakkında bize biraz bilgi e, verir misin?
Tabii, tabii, tabii. Ee, şimdi bilindiği gibi yani ülkemizde finansal okuryazarlığın önemi sıkça vurgulanıyor ve bu alanda ciddi çalışmalar yapılıyor. Görüyoruz kurumlarda, bireylerde. Fakat e, adı üstünde sadece okuryazarlıkla hani belli bir yere varabiliriz. O da ilkokul birde öğrenilen bilgiler. Finansal okuryazarlık da bu işin A B C'si ve temeli. Ancak iş yatırım yönetimine, portföy yönetimine geldiğinde kavramlar, süreçler, konular biraz daha karmaşıklaşıyor. Belki daha önemli olan bir portföy yönetim bilinci kültürü oluşturabilmek. Neyi yapabileceğimiz, neyi bir miktar yardımla yapabileceğimiz, neyi yapamayacağımız ve profesyonel destek almamız gerektiğini bilmek. Tıpkı sağlık konusu gibi bir örnek vermek gerekirse, işte hepimiz genel sağlık kurallarına uyarak kendimizi çoğunlukla hastalıklardan koruyabiliriz. Yani hafif hastalıklarda bu profesyonel tıbbi destek alarak kendi kendimizi iyileştirebiliriz. Ama ağır bir hastalıkta kendimizi iyileştirmeye kalkarsak ciddi bir risk altına gireriz ve üzücü sonuçlarla karşılaşabiliriz. Normal olarak hiçbirimiz kendi kendimizi evde ameliyat etmeye çalışmayız.
Ama e, paramızın sağlığı söz konusu olduğunda finansal okuryazarlık düzeyindeki bir bilgiyle ameliyat yapmaya kalkanların çok olduğunu görebiliyoruz. Sonuçta acıklı oluyor. Özellikle
Hakikaten haklısın yani. Ee, e, en birinci para kaybetme e, şeyi, ne, ne derler adına, e, metodu diyelim buna. Çok da görüyoruz yani. E, hakikaten işin bu noktası son derece önemli. E peki siz ne öneriyorsunuz buna karşılık?
E, şimdi bugüne geldiğimizde teknolojideki değişim dönüşümlerle birlikte döngüsel gelişmelerin de etkisiyle e, yani son birkaç yıldır yatırım alanında, özellikle yatırım fonlarında çok ciddi bir ilgi ve e, rağbet olduğunu görüyoruz. Teknoloji finans sektörünü hem dönüştürüyor, yatırım süreçlerini, yaklaşımlarını da yeniden şekillendiriyor ve yeni yatırımcı kitleleri sektörle tanı, e, tanışıyor. Şöyle rakamlarla bir bakarsak mesela son üç yılda e, yatırım fonları, bu TEFAS'ta herkesin ulaşabildiği fonlar anlamında söylüyorum, seksen milyardan dört yüz milyara beş kat büyüdü. Ve yatırımcı sayısı da iki kata yakın dört buçuk beş milyonlara doğru yaklaşıyor. Şimdi bugün hani sektör olarak görevimiz yatırım fonları ile portföy yönetimi ile yeni tanışan bu geniş kitlelerin beklentilerini uygun ürünlerle makul ve tatminkar performans ile karşılar, karşılamak. Bu tabii ki kuşkusuz en başat görevimiz ama sektörümüzdeki de bu yolculukların da kalıcı kılmaktır. Şimdi buradaki görevlerimiz aslında göründüğünden daha da zor olduğunu kanısındayız. Hani kuşkusuz sektör olarak kaliteli ürün dizaynı, iyi performansı gerçekleştirmek, ürünlerimizi bu yeni yatırımcılara doğru anlatmak öncelikli ve kaçınılmaz görevimiz. Ancak bu yeni kitlenin önemli ölçüde daha önce tasarruf ve yatırım alanındaki geleneksel konforlarını bozarak bu alana geldiklerini ve yüksek beklentiler olduğunda unutmadan yatırım yönetimi kavramının temellerini, risk yönetimini, biraz önce bahsettiğimiz konuda en önemli husus bu.
Evet.
Aslında insanlar genelde beklentilerine uygun bir getiri veya sürprizle karşılaşıyorlarsa bu risk yönetiminin iyi hesaplanmamasında kişiye uygun yatırım anlamını net ve açıkça anlatmak. Ee, işte, yıllardır yanlış veya eksik bilgilerle, davranış kalıplarıyla, belli önyargılarla getirilen yaklaşımlar ile yatırım piyasasına girme şansı bulamamıştı birçok yatırımcı ama son yıllarda konjonktürün de etkisiyle işte faiz oranları düşmüştü. Hala da bir anlamda öyle devam ediyor. Bu geniş kitle seçenekler aradı ve e, yatırım alanına girdi. Fon sektörüne de girdi, işte hisse senetleri alanına da girdi. E, işimiz o finansal okuryazarlığı bir e, öteye taşıyarak e, bu yeni yatırım ürünleriyle tanışan yatırımcılarımıza e, faydalı olabilmek. Şimdi biliyorsunuz hani yatırım yönetiminin temel taşları deyince Yatırımın pratiği, bu kurumlar, piyasalar var. Yatırımın tarihi, yatırımın teorisi, yatırımın psikolojisi gibi çok sayıda ana başlıklar akla geldiği gibi bir de bunların hepsinin bir pota içinde eritilerek bir dünya görüşü haline getirme uğraşı var ki belki en zoru da bu bir anlamda baktığınızda. Yani birçok bunların parça parça e, yatırımcılarla paylaşıldığı çok sayıda yararlı program görüyoruz ama biz hani çıtayı tabiri caizse bir adım öteye de taşımaya çalışıyoruz. E, geçen senenin sonunda sponsoru olduğumuz Morgan Housel'in harika bir kitabı vardı, Paranın Psikolojisi. İle bir anlamda bunu yapmaya çalıştık. Hani bugün geleneksel klasik ekonomi teorisini savunan çok sayıda ekonomist ve akademisyen finansın matematik temelli bir alan olduğunu kabul ederken ama aynı zamanda da hem genel olarak yatırımcı camiasının hani psikolojisini anlamanın hem de kendi bireysel psikolojisini daha iyi tanımanın sağlayacağı getirileri de denkleme dahil etmek gerektiğini vurguluyor. Özellikle hepimiz biliyoruz finans alanında, akademik alanda e, uğraşanlar da çok aşina. iki bin sekiz yılındaki bu ciddi krizden sonra birçok konu sorgulanmaya başlandı. E, çok sayıda tez çalışması hani bir yandan finansal kararlarımıza yön veren tutum ve zihniyetleri arkasındaki psikolojiyi araştırırken diğer yandan da modern portföy teorisinin temellerini sarsan, risk yönetimi yaklaşımlarını ciddi şekilde sorgulayan çok sayıda tezi tartışmaya açtı. Ee, biz de zaman zaman içinde konuklarımızla bu konuları değerlendirmeye çalışacağız. Biz bu programımızda şimdilik hani paranın aklı ve kitap dünyası gibi başlıklarla başlıyoruz. İlk aşamada elbette yeni programların da olacak. Yeni programların konu ve konukları da kanalın takipçilerin görüşlerinin, değerli fikirlerin etkisiyle, tavsiyeleriyle de yönlendireceğiz. Bu nedenle de sık sık e, izleyicilerimizin yorum yapmasını ve önerilerde bulunmasını umuyoruz ve bekliyoruz.